Drop it down, just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Çakrak T V. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Bir sarılalım gel. Oğlum gel lan gel. Lan gel gel. Oy kardeşim benim, nasılsın, iyi misin? Eyvallah eyvallah, ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber ve kaptanla <laughs> beraber ee, bugün baştan gördüğünüz gibi arkadaşlar size efsane bir claim tanıtacağım. Bu benim claim'im olduğu için veya video konsept çıksın diye değil. Gerçekten sahip olduğum şu ana kadar en iyi ikinci eli. Birincisi Zeus Şatom vardı. yüz yirmi bir claim. Hibritli mi hibritli efsane bir şatoydu ama işte claim günü şehir dışında olduğum için uzatamadım maalesef. Hayırlısı olsun, her neyse bugün efsane bir C R göstereceğim size. Öncelikle bu videoya yüz kırk like gelirse bir dahaki videoda bir Guardian Spawner çekilişi yapacağım. Yani tabii bu iki gün olsun ya. Çünkü yoksa bu video bir yıl sonra da gelse yüz kırk like yapmak zorunda kalırız. Hadi üç gün olsun. üç gün içinde yüz kırk like gelirse bir Guardian Spawner çekilişi yapacağım arkadaşlar. Şartlar çok kolay tabii ki. Discord'umuza geleceksiniz. Discord üzerinden yapılacak. Ayrıca bu arada hala videoyu beğenmediysen videoyu beğenip kanala abone olup bir de şöyle güzel bir yorum yaparsan gerçekten çok ama çok sevinirim. Şimdi C R'ye direkt geçmeden önce, e, bir depoyu falan göstermek istiyorum. Çünkü videodan önce yani çekecektim aslında yarım saat sonra otuz bire geçiyor, selamlar olsun. Ha bu arada onu da söyleyeyim. Stars'ta otuz birinci olduk. Şu an güncellendim bilmiyorum ama ben ekrana koydum şu anda. Daha güncellenmemiş. Şu an ekrana koydum ben size. Şu anda seksen buçuk milyon falan olması lazım. E, otuz birinci olduk. Hatta otuz mu oluyor bakayım? Aynen. otuzuncu oluyoruz. otuzuncu doğru. otuzuncu olmuşuz. Ne güzel, ne güzel. Daha, daha nice ilk erimlere, ilk onlara. Depoda bu arada, e, biraz düzenledim. İşte şurada setler vesaire, kazmalar, e, oltalar, yaylar. Burası pip şeyimiz, işte kılıçlarımız, e, işte açlık iki setler vesaire, titanyum setler. E, burası bir şey değil. Ya, titanyum blok, üf, klasik. İşte yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Şurada bir stek daha say işte. Biraz da base'de var. E, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş M burada var. Şurası beş M olsa işte kırk M falan, çok da önemli bir şey değil aslında. Setlerimiz, setlerimiz vesaire. Burada on dokuz tane şey var. Şimdi C'ye direkt geçmek istiyorum. Bak direkt şöyle yaptım. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Şimdi bu tekstür pack'ten bir diğer tekstür pack'e geçelim. Ya sen mükemmel bir detaysın ya. Şunun güzel, şunun tadını bilenler bir kalp atabilirim ya. Bir yorum böyle bir beğeni. Ya gerçekten fiyatını da söyleyeceğim bu arada. Fiyatını yayındakiler biliyor ama videonun ortasına doğru söyleyeceğim. Çok güzel bu arada, şunlar çöp, bunu daha demin attım envanter boş olsun diye. Şimdi gireceğiz. Girişimiz böyle cam koruması. İşte yukarıda farm alanı var. Buraya kıracağız. Altı yapacağız hibritimizi. seksen clean board alan şu anda. Hemen girelim kapımıza. Maşallah bak bak. Bismillah. Sağ ayakta gireceğiz şöyle. Hah. Maşallah. Bak ağaçlarımıza bak bak bak. Bak.
Burada suyumuz var. Arada geliyoruz böyle bıcı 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 yüzüyoruz. Sonra arada canım sıkıyor. Diğerine gidiyorum bak. Geliyorum böyle. Bundan ama atlamam gerekiyor kesin. Bunun üstüne atlıyorum böyle. Burada biraz yüzüyoruz böyle. C'de birisi var. Ha, Ege var sandım. Bu arada Ege ile beraber ortak aldık burayı. Ee, param yoktu o sıralar. O yüzden. C L'mizi uzatacağız tabii ki de. Şu anlık sadece... Her neyse. Girişimiz böyle. Bir şey diyemedim. Bir şey bulamadım. Yukarıya daha güzel bir alan yapılacak. Fenerli falan çıkacak buradan. Daha ayarlanacak. Gençler şu an bu base'in boş hali. Burayı bir de iki üç hafta sonra yayınlarda görün. Spawnerlar mı dersin? P P adalarım dersin falan. Mükemmel bir base olacak gerçekten. Ya bu sefer gerçekten uğraşacağım bu base'e. Sol tarafımızda flamalarımız bak bak duvar. Üf, ya maşallah ya. Bak şu detayı anlayabiliyor musun? Bak şu detay mesela. Şu detayın tadını bile tamam tamam her neyse. Burada bir odamız var. Burası depo haline döndürülecek. Demir bloklar var. Şunları çalarız, ay, alırız sonra. Ee, burada bir alt odamız daha var. Burası şu an boş olması lazım. Evet. Ya buraya da bir şeyler yapılır eminim ki. Burası belki set odası olabilir mesela. Bir sürü set olabilir veya böyle Iron Man odası yapmış. Hatırlayanlar var mı? Hatırlayanlar varsa gerçekten old takipçileri ya. Aslında çok güzel video fikriydi ama yapamadık tam olarak. Diğer tarafa gidiyoruz. Çiftçimiz, simyacımız var. Simyacı kaçıncı level? Ah, simyacı köle. Var mı? Yok. Eskiden guardiyan varmış bayağı galiba. Zombi falan da varmış. Kirpi balığı sat. Tabii siz benim gibi sağ tıkla satmayın ama ben satacağım şu an. Ne kadar verdi? Oy. Tamam. İyi, on yedi K falan verdik abi. Güzel. Buraya geldik. Burası da aynı arkadaşlar. Tabii buranın alt katı biraz daha farklı. Alt katı yok muydu düşündüm. Yok, aynısı ama burası işte şey. Burada arada çıkıyorsunuz bunu böyle kaymaya çalışıyorsunuz falan. E, burası da kabak, e, karpuz için yapılmış alan. Belki de tabii burası böyle olmayacak. Burayı da kırıp değiştireceğiz. Ha, sadece dediğim gibi şu an burası aldığımız halde. Şu an hiçbir şey, şey yapmadık. Sadece biraz troll temizledik. Trollde öyle aman aman bir şey yoktu zaten. Şimdi flamaya bakıyor musun? Bak bak. Ben de benim şuna fotoğraf çek. Bak bak. Bu arada şu an bilerek yaptığım şey şu an ilk kez gördüm bak. Fotoğraf çekelim hemen. Ya gel sen de gel sen de. Dur kankilerimle bir fotoğraf çekinelim. Dur. Buraya bakın. Teşekkürler. Tamamdır. Şimdi spawn yerimize geldiğimiz zaman bu arada C L'de gizli bir yer var ve biz hala bulamadık. Şu altlarda bir yerde çünkü çocuk dedi ki boşaltıyordu şeyi. E, pardon. <coughs>
Sigarayı acilen bırakman gerek.
Çocuk C L'yi boşaltırken şu depo alanına falan gitti, orayı daha bulamadık bile. Ya daha C L'nin kim bilir bilmediğimiz nereleri var. Bunları da yavaş yavaş öğreneceğiz bakalım. Spawn yerini değiştireceğiz açıkçası. Ya çok kuvars sade sade çok hoşuma gitmedi. Biraz daha atıyorum mesela şey olabilir. Ee, prizmarinlerle süslenmiş vesaire olabilir. Veya direkt başka S C'li bloklar olabilir. Normal seramik vesaire olabilir. Bunları ayarlayacağız. Buradan dediğimiz gibi burası clan base gibi olabilir veya clan base'imiz şu anda var ama ileride klan ekibimiz büyürse belki buraya taşıyabiliriz. Herhangi bir fikrim yok şu anda. <clears throat> Dediğim gibi burada butonlar var. Bunları basıyoruz böyle. Zınk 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 zınk. Ya bildiğimiz spawn yeri aslında.
Sonrasında ya burada gizli bir yer var. Sürekli gizli bir yer var dedi, bulursun dedi. Ama neresi olduğunu hatırlamıyorum. Yani buradan yok. Çakmak var. Buradan yok. Şu düğmelerin hepsine bastık. Aynada bas... Bir saniye. Yok, hala bulamadık. Ya dediğim gibi aslında base daha çok keşfedecek yeri var. <clears throat> Üst kısmı bu arada göstermeye gerek var mı? Bakalım tekrardan bir. Ee, sadece yün, yün, dümdüz yün. Biraz sizi Cel'in dışına çıkaracağım. Şu dağdan bakacağız. Dağ falan temizleyeceğiz bu arada. Bizim burada yayınlık işimiz var. Bu arada dediğim gibi her gün yayın açıyorum. Gelmek isteyen arkadaşlar varsa hem Discord'dan haberdar olabilir hem de dediğim gibi kanalın bildirimlerini açarak ve abone olarak şey olabilir. Burada da zaman troll dedikleri için işte kusura bakma falan filan yazmışlar. Şu anda kapı camı kıralım. Ama çok böyle klas duruyor ya. Böyle tamam, diğer kelebekler de güzel. Amenna bak. Bu arada bu kelebeği kesik olma Amenna'yı ama bu kelebeğin ya benim diye midir ne bileyim böyle ayrı bir dadu var ya ne bileyim. Ee, havası böyle çok daha bakayım acaba bak bak mesela bunu ilk kez gördüm şu an. Ne var orada? Hmm, farm yapmaya başlamış galiba. Suyumuz var. Mesela şuradan bakalım şurası neresiymiş? Zınk. E, bu arada bu kuleleri falan da ben kullanacağım. Bu kuleleri kullanma ya kullanmıyor çok kişi ama ben bu kuleleri çok seviyorum, o yüzden bunları da kullanacağım. Bak mesela biz burayı gördük mü hiç? Gençler buranın arka tarafından da giriş mi varmış? Bir saniye. Yo.
Yapıyorsunuz.
Kafam yanlış şu an düşünüyorum. Hmm. Ha tamam, burası işte bizim ana yerin e, üst kısmıymış. Şöyle tekrardan bir C L'mize gidelim. Ondan sonra hem size kısa bir duyurum var hem de ondan sonra zaten yavaş yavaş videoyu bitiririz. Çünkü ya C L tanıtım videosunu burada uzatırsam yani canınızı sıkarız. Ben sadece dediğim gibi zaten öyle çok e, ben normal dediğim gibi aslında şeyleri seviyorum. Biraz daha böyle sade base'leri seviyorum ama Kelebek Şato'ya karşı ayrı bir sevgim var her zaman. Pahalı olduğu için ve herkes sevdiği için değil. Benim her zaman çok hoşuma gitmiştir. Böyle çok asil durduğu için. Şöyle bir daha bakarsak da çok böyle ne bileyim ya. Şu kanatların güzelliği, orantılılığı, şunu Allah kim yaptıysa toprağa. Gençler ee, haberimi vereyim. Bundan sonra Allah'ın izniyle eğer böyle elime hem kendi param geçti hem de hem C hem de donate'lerden az çok geldiği zaman e, facecam almaya karar verdim. Zaten yayınlarda görürsünüz bağış barını. E, Çünkü tepkilerimi bazen e, tam olarak sesli bir şekilde ifade edemediğimi düşünüyorum. Mesela yayına başlarken sarılalım derken ben gerçekten sarılıyormuş gibi yapıyorum ama siz bunu görmüyorsunuz. Sadece seste kalıyor veya göz kırpıyorum. Siz bunları görmüyorsunuz. Hani videolarda bunları yansıtmak istiyorum. E, bu arada bir Instagram hesabı açtım kanala özel. Onu da zaten videonun her yerinde görmüşsünüzdür. Bir daha söylüyorum, onu takip ederseniz. Sürekli kendi hayatımdan bir şeyler paylaşıyorum. Hani ben sizden birisiyim. Öyle şeyim yok. Bunu beni izleyen bilen zaten herkes tanıyor. Tanıyan herkes biliyor daha doğrusu. Ee, o yüzden oradan normal bir şekilde günlük rutinlerimi, işte komik bulduğum videoları veya editi yaptığım sıraları veya işte atlettiyken fotolar, boydan fotolar falan filan oraya atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada base'in fiyatını söylemeyi unuttum. Base'i biz beş M'li dört buçuk M'e aldık. Fiyatı çok iyi bence. Aşırı uygun aldık ve kendisi bizi tanıdığı için kırmadı sağ olsun. Ee, onu buradan çok teşekkür ederim. Arkadaşın ikini unuttum, kusura bakmasın. Dediğim gibi video daha bu base çok düzenlenecek. Belki e, altına hibrit farm yapılacak, yanlar kırılacak, üst kırılacak. Yani bu hali şu anlık e, sabit hali, klasik hali. Ya belki kanatların rengini değiştiririz. Belki başka bir tane daha şunun yanına şu karşısına e, kelebek yaparız. Hiçbir fikrim yok. Sadece e, dediğim gibi aldım ve bunun videosunu çok çekmek istedim. Çünkü çok böyle şu cam detayları bile o kadar çok hoşuma gitti ki. Bilmiyorum ya, çok garip duygular hissettim. Benim daha önce bir sürü kelebek şatom oldu biliyorsunuz. Hepsinin videosunu çektim. Ama bu apayrı geldi ya bana. Her neyse gençler. Çok da uzatıp sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bu C L'de sizce satsak ne kadar eder veya bu C L'yi neler yapabiliriz? Bunu fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Sigarayı acilen bırakman gerek.